Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben psikolog İlkim Öz. Bugün sizinle yine narsistlerle ilgili bir konuyu ele almak istiyorum. Hep birlikte narsistlerle ilgili bir konuya bakacağız. Ama öncelikle umarım sağlığınız, neşeniz, huzurunuz, mutluluğunuz yerindedir ve hayatınızda çoğu şey iyi gidiyordur diyorum ve hemen konuya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi yine sizlerden gelen sorularla yola çıkıyorum ben. Sorularınız şunlar. Eşim narsist, bana farklı davranıyor, sevgilisi var, sevgilisine daha farklı davranıyor diye bunun nedenini soruyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sorunun devamında da şöyle bir şey var aslında, çok ilginç. Şunu söylüyorsunuz: eşim bana çok iyi davranıyor ama sevgilisine kötü davranıyor. Ya da sevgili olanlar yazıyorlar. İşte erkek arkadaşımın, genelde erkeklerle ilgili bu, erkek arkadaşımın evli olduğunu öğrendim. Bana mutsuz olduğunu söylemişti. Oysa ki eşiyle, karısıyla son derece mutluymuş. Bütün eziyeti bana, bunun sebebi nedir diye soruyorsunuz arkadaşlar. Evet, hadi gelin başlayalım o zaman. Bunların sebebi nedir? Narsist eşine neden farklı davranır, daha iyi davranır? Partnerine, sevgilisine niye daha kötü davranır? Ona niye eziyet eder? Şimdi beraber buna bakacağız. Gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar, narsistik özellikleri fazla olan ya da narsist kişilik bozukluğu olan insanlar, erkekler, çünkü bu videoda erkeklerden bahsediyorum. Partnerlerine ve eşlerine genellikle farklı farklı davranırlar. Hangisini, bakın bunun altını çizerek söylüyorum, bu çok önemli. Narsist hangisini kaybetmekten korkuyorsa ona daha iyi davranır. Eşini kaybetmekten korkuyorsa eşine daha iyi davranır. Eğer ki sevgilisinden eminse, ki sizin sorunuz böyleydi, çoğunuzun sorusu, bana iyi davranıyor, öğrendim sevgilisi varmış, işte ona şiddet uyguluyormuş, ona vuruyormuş, onu dövüyormuş, ona istismarda bulunuyormuş, inanamadım diye eşler yazmışlar. Eğer ki sizi kaybetmekten korkuyorsa, siz sınırlarınızı net oluşturdunuzsa, sizinle ilgili kaybetme korkusu yaşıyorsa eşiniz size iyi davranır. Narsist kimi kaybetme korkusu yaşıyorsa ona iyi davranır arkadaşlar. Ama diyelim ki sevgilisi onu kaybetme korkusu yaşamıyor. Sevgilisi ona sınırlar koymuyor, net değil. Narsist onu her istismar ettiğinde işte ne olur beni bırakma, ben sensiz yaşayamam gibi Ona bu tür söylemler söylüyor, yalvarıyor, ediyor. O zaman tabii narsist ne yapıyor arkadaşlar? O partnerine daha köle gibi davranıyor. Evet, bunun sebebi bu. Narsistler, yani kadın da olabilir narsist. Hani videomuzu erkekler üzerinden çekiyorum dedim ama sorular öyle geldiği için. Narsist kadın da olabilir. Eşine çok iyi davranır ama eğer erkek arkadaşı varsa ona da kötü davranır. Onu da istismar eder. Yani arkadaşlar burada sizler hep söylüyorum bir anlam vermek istiyorsunuz, bir anlam bulmak istiyorsunuz. Ona göre hani yol haritamı çizeyim diyorsunuz. Hani hocam işte bir şeyler söyleyin ki ben de ona göre hani ayrılayım, ayrılmayayım, boşanayım, boşanmayayım. İşte bu sevgilim evliymiş, ne yapayım? Yani tabii ki evliyse arkadaşlar, yani evli bir insanla, evli bir erkekle ya da evli bir kadınla beraber olmak bu sizin neden bu ilişkiyi seçtiğinizle çok ilişkili. Narsistler bunu yaparlar. Narsistlerin her zaman söylüyorum yedekleri vardır. Her zaman hayatlarında birileri, birden fazla insan vardır. Ama siz neden evli bir insanla, evli bir erkekle ya da bir evli bir kadınla beraber olmayı tercih ediyorsunuz, seçiyorsunuz? İşte çok aşığım. Yani aşk her şeyin önüne mi geçiyor? Çok aşık olunca karşı tarafın eşini ya da işte çocuklarını yok sayabiliyor musunuz? Yani bunları düşünmek lazım. Buradaki sizin sıkıntılı davranışınızı çözmemiz lazım. Çözmeniz lazım. Kendiniz çözemiyorsanız hep söylüyorum, o zaman terapistlere gideceksiniz. Onlarla çözmeye çalışacaksınız. Çünkü bu yolun sonu yok. Evli bir insan, hele ki bir narsist eşini bırakıp sizinle evlenmez arkadaşlar. Narsistler boşanmazlar. Boşanmayı sevmezler. Boşanmayı tercih etmezler. Onlar sistemlerini bozmak istemezler. O yüzden de hani vaatte bulunurlar tabii, işte boşanacağım bekle, işte dava açtım açıyorum, yok çocuğun okulu bitsin, yok karne alsın, yok yürüyecek, yok dişi çıkacak, yok şöyle yok böyle. Hele ki küçük çocuğu varsa zaten boşanmaz ama çocuğu büyüdüyse de boşanmaz. Hani ben öyle olaylar duyuyorum ki danışanlarımdan. Mesela kadın 20 yıldır bekliyor sevgilisi. Neden? Çünkü çocuğu üniversiteyi kazanacak, ancak ondan sonra boşanabilirmiş narsist. Onu üniversiteyi ya da çocuğum üniversiteyi bitirecek. İşte çocuğum evlensin bir boşanayım. Yani 20-25 yılınızı böyle bir umut, bir vaat, yalancı bir vaat uğruna Harcamayın derim ben arkadaşlar. Evet, narsist ne dedik? Korktuğu için eşine iyi davranır. Daha doğrusu hangi taraftan korkuyorsa, hangi tarafı kaybetmekten korkuyorsa, hangi tarafı tehlikeye, riske atmak istemiyorsa onun her istediğini yapar, ona iyi davranır. Hangi tarafı da köle olarak görüyorsa, daha çok köleleştirebiliyorsa, daha çok onu yıpratabiliyorsa, yani kimin daha çok canını acıttığını görürse ona daha kötü davranır arkadaşlar. Bu böyledir. Yani narsistin hani şöyle düşünmeyin, işte eşine kötü davranacak ama sevgilisine onu çok seviyor ya, ona iyi davranacak. Hani eşini sevmiyor, ona kötü davranacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani narsistler zaten sürekli de kötü davranmazlar. Yani manipüle ederler, iyi de davranırlar. Ele geçirmek için, elinde tutmak için. Bu böyledir arkadaşlar. Her videomda da söylüyorum. Yalan da söylerler. Onların da yalanlarına lütfen kanmayın diyorum arkadaşlar. Evet, gelin yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir başka videomda da buluşuncaya dek hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.